Selam dostlarım, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte bu takla atan birkaç arkadaş var. Bizim onların yanına gideceğiz. Bakalım nasıl takla atıyorlarmış, takla atmanın sırları nelerdir? Ya böyle geri falan takla atıyorlar çok yükseklerden. Açıkçası ben boynumu kırarım diye düşünüyorum ama bilmiyorum, dener miyim, denemez miyim? Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi ben geldim. Şöyle bir mekan burası. Arkadaşların gelmesini bekliyorum. Kültür merkezinin önünde bekle dediler. Şimdi onlar gelecek. Neyse şimdi arkadaşlar gelsin, birkaç hareket gösterecekler bize. Böyle takla falan atıyor arkadaşlar ya. Moruk böyle takılsak bir şey olur mu? Kamerayı kapatalım mı yoksa iyi mi böyle?
Fark etmez ya.
Merhaba kardeş.
Merhaba.
Bu size garip mi geldi? <laughs> Merhaba kardeşim. Merhaba. Merhaba moruk.
Her beyler.
Hepsini atıyormuş.
Webster'a giriş.
Beyler şimdi siz takla atacaksınız, ben de çekeceğim.
İlk Webster'ını atacağım.
Şimdi biz o az önceki yerden ayrıldık. Başka bir yere gidiyoruz. Arkadaşlarım gitmek istediği başka bir yer varmış. Daha güzel yapacaklarını düşündükleri. Neresi orası?
Hani imkanlarımızın daha çok olacağı bir yer.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Böyle kumluk bir alan işte ya.
Bakalım nasıl bir yer. Abi adamlar nereden çıktı ya? Bak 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 bak.
Zaten çıkamayacağım diyor.
Oğlum nereden girişi buranın?
Gel kamerayı kapat, buradan çık. Biz çekelim. Gel biz seni tutarız.
Telefon. Ne?
Çeksene oğlum.
Şurada ayağını şeye koy. Özellikle bak. Vallahi yok tamam. Nereden? Gel gel. Nereden?
Oğlum ellerini şu en üste koy. Aynen, çek şimdi kendini. Hadi hadi hadi.
Şimdi biz böyle bir yere geldik. Burası falan hep kum arkadaş. Yani kara benziyor ama Antalya'da kar yok.
Atla hadi.
Wow.
Helal lan.
Oba. Oha. Evet.
Engin var yapamıyor.
Hadi, hadi.
Helal be.
Bak işte burada.
Bak bak.
Hadi, hadi.
Evet.
Şimdi ne yapıyorduk?
Bir şey atlamaktansa
Üstüne çık.
Elbow yap kanka, elbow.
alın size Engin'den bir bar hareketi.
Arkadaşlar şimdi ben eve geldim. Bir hafta sonra yaklaşık tekrardan bu arkadaşlarla buluşup böyle onların bu sefer profesyonel parkurlarına gideceğiz. Ama bunu istiyorsanız aşağıya inip videoyu beğenmeniz gerekiyor. 500 like'da ikinci serisi gelir. Hepinizi çok seviyorum dostlar. Görüşmek üzere. Bay bay.